Evet, başlıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Ninja Assist iki ama tüm Fatal Blow'ları puanlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bütün karakterlerin Fatal Blow'larını puanlayacağız. Burada gördüğünüz bütün karakterlerin Fatal Blow'larını bugün puanlıyoruz. Evet arkadaşlar, Fatal Blow puanlama videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, ilk karakterimizle başlıyoruz. Hemen ilk karakterimizin Fatal Blow'unu yapıyoruz.
Swamp Thing.
Bütün Fatal Blow'ları Superman, Superman'e yapacağız arkadaşlar.
Superman. Fighters approaching Gorilla City.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet, Green Lantern'la karşınızda ama Green Lantern değil. Spawn Thing'de karşınızdayım arkadaşlar. O zaman ilk Fatal Blow'umuz gelsin. Oo. Arkadaşlar güzel. Ben buna bir dokuz veriyorum. Bayağı iyi. dokuz veriyorum arkadaşlar. Spawn Thing'e dokuz veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Cyborg'dayız. Cyborg'un Fatal Blow'u gelsin. Evet arkadaşlar, Cyborg çok güzeldi. Cyborg'a ben on üzerinden yani dokuz veririm arkadaşlar. Güzeldi. Yani özgün bir fatal, e, super move'du. Özgün bir super move'du arkadaşlar. Burada super, Fatal Blow değil arkadaşlar. Super move. Özgün bir super move'du bence. dokuz puan Cyborg. Evet arkadaşlar, şimdi Catwoman'dayız. Catwoman bakalım bize neler gösterecek. Yapıyoruz. Oo! Catwoman güzeldi arkadaşlar. Bayağı iyiydi. Ama bence çok zayıf kaldı arkadaşlar. dokuz verelim. dokuz verelim Catwoman'a. Catwoman dokuz arkadaşlar. Herkes dokuz aldı. Catwoman dokuz. Sıradaki karakterimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi The Flash'tayız. Tanıdığınız bir karakter. The Flash. Şimdi The Flash'tayız. Bakalım The Flash bize neler gösterecek. Yapıyoruz.
Oo! The Flash arkadaşlar on puan. on puan The Flash. on puan The Flash arkadaşlar. on puanı Flash'a veriyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimiz Green Lantern. D C karakterleri ve Marvel karakterleri arkadaşlar. Green Lantern başlıyoruz. Oo, güzel, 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 güzel. Ama hiç kan falan çıkmadı. sekiz puan. Yani sekiz puan arkadaşlar. Hiç kan falan, yani kanlı bir şey bekliyordum. Hiç kan falan çıkmadı. sekiz puan Green Lantern. Evet, şimdi tanıdık bir karakterdeyiz arkadaşlar. Harley Quinn. Arkadaşlar şimdi Harley Quinn, Harley Quinn'in super move'u bakalım nasılmış. Harley Quinn.
Been ages since I had this kind of fun.
O güzelmiş. Güzelmiş. Bayağı özgün yani. Bayağı güzel, özgün super move. Bayağı güzel, özgün bir super move arkadaşlar. O zaman sıradaki karakterimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sırada Batman. Sırada Batman'deyiz arkadaşlar. Bakalım Batman bize neler gösterecek. Oo, uf. Oo. Arkadaşlar Batman çok iyiydi. Şuna bakın, şuradan dünya gözüküyor. Evet arkadaşlar, Batman çok iyiydi. Bayağı beğendim ben Batman'i. on puan Batman. Batman'e on puan arkadaşlar. Çok güzel bir Fatal Blow Super Move'du. on puan Batman. Şimdi arkadaşlar Superman'deyiz. Superman'e karşı Superman. Bakalım Superman bize neler gösterecek. Oo.
Of, yerin dibine soktu be. Arkadaşlar Superman dokuz puan. Çok beğendim Superman'i. Superman dokuz puan. Superman dokuz puan arkadaşlar. Superman'e dokuz puanı verdik ve sıradaki karakterimize geçiyoruz. Evet, şimdi de hepinizin tanıdığı bir karakterliyiz arkadaşlar. Hmm, kötülerden ve Marvel'dan bindiğimiz Joker. Şimdi Joker'deyiz sıra arkadaşlar. Bakalım Joker bize neler gösterecek. Joker. Oho! Joker Reis. Joker Reis ne yapıyorsun? Joker Reis. Joker Reis ne yapıyorsun? Joker Reis. Arkadaşlar Joker. Joker on puan arkadaşlar. Joker on puan. Çok beğendim böyle mekan değişikliği falan çok güzel oldu. Joker on puan. Arkadaşlar şimdi cehennemden gelen bir şeytan olan Atrocides'teyiz arkadaşlar. Atrocides. Evet. Hadi bakalım Atrocides bize neler göstereceksin. Atrocides. Oha! Yuh! on puan. on üzerinden on puan. on üzerinden on puan. Arkadaşlar on üzerinden on puan. on üzerinden on puan arkadaşlar. Çok beğendim Atrocides. Çok güzel. Çok güzel bir Fatal Blow var valla. on üzerinden on puan. Şimdi sıradaki karakterimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çok ilginç bir karakterdeyiz sizinle birlikte. Gorilla Grodd. Evet arkadaşlar. Goril. Gorilla Grodd. Hadi bakalım Gorilla Grodd bize ne gösterecek? Oha! Üf! Abi dokuz verecektim. dokuz verecektim arkadaşlar. Ama sondaki sondaki çakma bayağı iyiydi. Kafasına çaktı, yere göçtü adamı. Sondaki çakma çok iyiydi arkadaşlar. on puan Gorilla Grodd. Evet arkadaşlar, şimdi Cheetah'dayız. Cheetah. Cheetah diye bir karakter ben D C'de ya da Marvel'da duymadım. Sadece Beast Boy dönüşebiliyorsa dönüşebiliyordur.
Onun yerine ben Cheetah diye bir karakter duymadım arkadaşlar Marvel'da ya da D C'de. Zaten komboları da iğrençmiş. Hadi o zaman şimdi Cheetah. Oo, oğlum bu bildiğin Mortal Kombat X D'Vorah X-Ray değil mi bu arkadaşlar? Mortal Kombat on D'Vorah X-Ray değil mi bu arkadaşlar? Yani bilemiyorum hocam. Ama X-Ray havasını vermeleri güzel olmuş. Gene de sekiz puan yani düşük. sekiz puan. sekiz puan Cheetah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Deadshot. Şimdi ise Deadshot'tayız arkadaşlar. Deadshot çok sevdiğim bir karakter Marvel'da da D C'de de. Şimdi sırada Deadshot. Hadi bakalım Deadshot. Hareketler falan iyi. Oo güzel. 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 Bayağı iyi. Yani Cheetah'ya göre iyi arkadaşlar. Bayağı iyi yani. O şunun kombolara baksana be. Evet arkadaşlar, Deadshot söylüyorum. dokuz puan arkadaşlar. Deadshot dokuz puan. Çok güzeldi. dokuz puan Deadshot. Şimdi sıradaki karaktere geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi adını bilmediğim bir karakterdeyiz. Herhalde adı Poison Ivy. Yani, yani güzel bir karakter belki, bilmiyorum. Hadi o zaman bunun kombolarını da ben hiç bilmiyorum. Kavramasını da hiç bilmiyorum. Bakalım. Yani güzelmiş. Hadi o zaman bakalım. Uy, güzel. Yani bayağı iyi yani. Bir daha izleyeyim mi arkadaşlar? Karar veremedim ya. Hem bir daha izleyeyim.
Güzel. Bu arada arkadaşlar adı Poison Ivy'ymiş. Poison Ivy. Arkadaki şey mi lan? Arkadaki şey değil mi? Neydi onun adı? Godzilla değil mi arkadaki? Evet arkadaşlar, sıradaki karakterimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise Supergirl'dayız. Superman'e yapacağız Supergirl. Hadi bakalım Supergirl. Oha! Oo! O, o, o. Abi ne yaptın sen ya? Sen ne yaptın? Abi sen ne yaptın? Arkadaşlar Supergirl on puan. Çok güzel, böyle uzaya falan çıktı. Supergirl on puan arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ise Green Arrow'dayız arkadaşlar. Green Arrow. Bakalım güzel bir karakter mi Green Arrow? Hadi o zaman Green Arrow'la ilk super move'umuz gelsin. Oo güzel. Oo güzel. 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 Güzel arkadaşlar. Bayağı iyi. Ee, dört e, aman dört diyorum. dokuz puan. Çok güzel. Şimdi sıradaki karakter. Evet arkadaşlar, şimdi ise Doktor Fate'deyiz. Doktor Fate. Hadi o zaman Doktor Fate'le ilk super move super move'umuzu yapalım Doktor Fate e, şeyle. Doktor Fate'le ilk super move geliyor. O güzel. Böyle bir odaya götürdü falan. Bayağı fatih oldu yani. Ona ne avradını, o ne? Ne yaptın lan? Bunun komboları bayağı iyiymiş lan.
Bayağı iyiymiş la bu. Arkadaşlar on üzerinden dokuz puan. Çok güzel bir karakter. on üzerinden dokuz puan. Sıradaki karakterimize geçiyoruz. Bu arada az kaldı arkadaşlar karakterler. Merak etmeyin. Sıradaki karakter.
Fighters approaching Gotham City.
Evet arkadaşlar, şimdi Blue Beetle'deyiz. Çok güzel bir karakter ama hiç oynamadım arkadaşlar. Fatal Blow'unu da bilmiyorum. O zaman hadi başlayalım.
Scarab says you suck.
Güzel. Hareketler falan bayağı iyi. Ama bence sekiz puan arkadaşlar. Yani sekiz puana değer. sekiz puan. Sıradaki karakterimize geçelim. sekiz puan Blue. Blue Beetle sekiz puan. Evet arkadaşlar, şimdi Firestorm'dayız. Firestorm. Evet arkadaşlar, bunu Fatal Blow'unu hiç bilmiyorum bu arada. Yani hiç oynamadım bu karakterle. Kombolarını da bilmiyorum. Kavramasını da bilmiyorum. Güzelmiş. Evet, o zaman yapıyoruz. Of. Oğlum ne yaptın? on puan. Arkadaşlar on puan, on puan, on puan. Diyecek bir şey yok. on puan sıradaki karakter. Evet arkadaşlar, şimdi Aquaman'dayız. Aquaman. Bakalım Aquaman bize neler gösterecek. Hadi bakalım Aquaman. Yap bakalım bize şovunu Aquaman. Hadi. Oo. Of. on, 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 on. on, on. Bir daha izliyoruz. Bir daha. Bir daha izliyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir. Hatta arkadaşlar on iki puan. on üzerinden on iki puan. on iki puan veriyorum arkadaşlar. Aralarında en çok alan Aquaman oldu. on iki puan arkadaşlar. on iki puan. Ve şimdi sıradaki karaktere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi ise sırada Ne oldu bu? Dur. Black Canary'deyiz arkadaşlar. Black Canary. Aynı bu da Sindel gibi arkadaşlar. Black Canary bağırıyor. Arkadaşlar bu oyun Mortal Kombat'ın yapımcıları tarafından yapılan bir oyun. Mortal Kombat'ın yapımcıları tarafından yapılmış oyun. Hadi o zaman Black Canary göster. Güzel, hareketler falan bayağı iyi. Bir daha izleyelim arkadaşlar. Yok, karar veremedim. Güzel, bayağı görüntü ses falan bulanıklaştı. Bayağı güzel oldu. Güzel yani. Ama arkadaşlar olur mu olmaz sekiz puan. sekiz puanı veriyoruz Black Canary'e. sekiz puan. Evet arkadaşlar, sırada hepimizin bildiği bir karakterleyiz. Wonder Woman. Hadi o zaman Wonder Woman'la yapıyoruz.
I'm dominating.
Güzel, dokuz puan. Baya güzel dokuz puan arkadaşlar. dokuz puan güzel. Baya iyi. dokuz puan. dokuz puan Wonder Woman arkadaşlar. dokuz puanı Wonder Woman. Evet arkadaşlar, şimdi ise Black Adam'dayız arkadaşlar. Black Adam. Black Adam'dayız arkadaşlar. Bu arada bu karakteri hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani Black Adam diye bir karakter ben duymadım. D C'de de var, Marvel'da da hiç duymadım Black Adam diye bir karakter ama güzelmiş. Hadi bakalım. Gene farklı bir yere gitti. Ha abi. O. Oo. Oo. on. on puan. on puan. Allah belamı versin, on puan. Bir daha abi, bir daha, bir daha izliyoruz. Bir daha izliyoruz, on puan. Orada. Oo, on puan abi. on puan. Çok güzel. on puan arkadaşlar. Black Adam on puan arkadaşlar, çok güzel. Yani piramidin parçalanması falan. Of of. on puan arkadaşlar. Çok güzel Black Adam. Ve devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ise Kaptan Colt'tayız. Arkadaşlar bu arada karakterler çok az kaldı. Yani bitmek üzere karakterler. Haberiniz olsun, bitmek üzere. Çok az kaldı. Şimdi Kaptan Colt. Oo, bayağı iyi. Tamam, güzel. Güzel. Mekan değişikliği falan da oldu. Güzel. Güzel arkadaşlar, bayağı iyi. Güzel. dokuz puan arkadaşlar. Kaptan Colt dokuz puan. Çok güzel. Kaptan Colt dokuz puan. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Robin'deyiz. Arkadaşlar iki tane karakter kaldı sona. İki tane karakter. Şimdi sırada Robin'deyiz arkadaşlar. Robin. Biliyorsunuzdur Robin arkadaşlar. Bilmeyeniniz yoktur. D C'nin ünlü karakteri Robin. Şimdi bakalım Robin. O güzel. dokuz puan. Yenir, güzel protein. Arkadaşlar dokuz puan çok güzel. Yenir, protein. Sağlıklı. Bayağı iyi. dokuz puan. Arkadaşlar son iki karakter. Arkadaşlar lütfen videodan ayrılmayın. Son iki karakter. Evet arkadaşlar, şimdi ise Scarecrow'dayız arkadaşlar. Bu değişik bir karakter Scarecrow. Bakalım nasıl bir karaktermiş Scarecrow. Oo, arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Scarecrow on puan. Neden biliyor musunuz? Mezarlığa götürdü, çarptı çarptı. Sonra Batman'i kendi mezarının üstüne çaktı böyle. Çok güzel. Scarecrow on puan. Çok beğendim. Son bir karakter geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son karakterimizdeyiz. Bane. Bane arkadaşlar. Bane nasıl bir karakterse artık. Bane karakterindeyiz. Hadi bakalım Bane.
Güzel. Bayağı iyi. Güzel. Beyin bayağı iyi. Güzeldi beyin. Güzeldi. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beyin de güzel. Ama yani çok da bir şey görmedik. yedi puan çöptü yani. yedi puan arkadaşlar. Hiçbir şey görmedik. yedi puan ya da altı da olabilir. Ama yedi puan birazcık daha güzel. yedi puan. Evet. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz bütün karakterlerin Fatal Blow'larını puanladık ve yorumladık arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle videosun gelmesini istiyorsanız like ve aboneyi yapıştırın arkadaşlar. Like ve aboneyi yapıştırın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Lan oğlum, videoya like at. Bak videoya like at. Gelir seni burada yerim. Videoya like at. Anladın mı? Hadi bay bay, ben kaçar.